Çağ dışı dediği zaman şu Kur'an'ın huzurunda yemin ediyorum ki İslam'ı kastediyorlar. Çağ dışı, İslam'ı kastediyor. Peki siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Yani çağ dışı demek geçersiz, kıymetsiz, değersiz, bir şeye yaramaz demek değil mi? Evet, öyle diyorlar. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni, restorandan kaldır, diskotekten kaldır.